Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yepyeni bir iftara hazırlık programı ile karşınızdayız.
Ramazana ait kavram ve değerlerin işleneceği programda çocuklar hem mutfak becerilerini konuşturacak
E, bugün e, karbeyaz tatlısı yapacağız. E, sonra ben de e, kekini hazırlayacağım.
Tatlıyı yaparken karıştırma kısmında, muhallebiyi karıştırmada birazcık zorlandım.
hem de sürpriz soruları cevaplandırarak hediyeler kazanacak.
Ramazan ayında yatsı namazı ile birlikte kılınan namaza ne diyoruz?
Teravih namazı.
Teravih namazı. Bravo Elif Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın. Ramazan ayı ile birlikte aklımıza gelen çok meşhur bir gölge oyunu var. Adı nedir biliyor musun?
İftara hazırlık cumartesi on altı otuzda Diyanet T V'de.